Bölgeniz iyiyse hem hobi hem de ek gelir olarak da yapanlar oluyor. Yapabilirsiniz de sizler de aynı zamanda. Biz her gün ya da her zaman gelemiyoruz arkadaşlar. Haftada bir gün gelebiliyoruz. Kendi işimiz var bizim. Kendi işimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Bir depremzede arkadaşa 5 gram altın göndereceğim bugün. 5 göndermeyeyim. 2 gram altın göndereceğim. Serkan hariç.
Ama şimdi size şu kadar desem sonra bana dersiniz ki abla sen aylık bu kadar demiştin. Hani ne oldu bak ben çıkaramıyorum diye demez misin bana? Turgut çok teşekkür ederiz. Kesene bereket. Demez misin dersin. İşte ben o zaman mahcup olmam mı? Olurum. O yüzden senin bölgeni bilemem. Senin şehrini bilemem. Ne kadar çıkartır, ne kadar kazanırsın. Ekipman çok önemli. Çalıştığın kişi sayısı. Dereye gidersin, tek kişi çalışırsın.
Ha, bir de şunu söyleyeyim.
Yarım gram alırsın, iki kişi çıkarırsın.